Evet arkadaşlar, Milet'teyiz. Milet'le ilgili biraz araştırma yapacaktınız. Neler öğrendiniz?
Yaptık hocam. Büyük matematikçi Thales Milet'te yaşamıştır.
Evet. Thales'le ilgili neler biliyorsunuz peki?
Hocam bir dairenin çapının o daireyi iki eşit parçaya ayırdığını göstermiştir.
Bir de hocam ikizkenar üçgenin taban açılarının birbirine eşit olduğunu ispatlamıştır.
Evet, doğru. Başka?
Hocam kesişen iki doğrunun karşıt açılarının birbirine eşit olduğunu kanıtlamış.
Hocam aslında Thales'in belki de en büyük katkısı daha önce genellikle gözlemlerle doğruluğu kabul edilen matematiksel bilgileri sorgulama ihtiyacı duymuş ve ispatlamaya çalışmıştır.
Doğru Yağmur. Aracımızda yanlış hatırlamıyorsam iki tane çıta vardı. Onları alıp geleyim de Ceyda'nın söylediği küçük teoremi size ispatlayayım. Bu iki doğruyu şu şekilde kesiştirelim. Şimdi bu açıyla bu açının eşit olduğunu göstereceğim. Şimdi bu açıya bu açıyı eklersek nasıl bir açı elde ediyoruz?
180 derece.
180 derece. Bu açıya aynı açıyı eklersek ne oluyor?
Yine
Bu da 180 derece değil mi?
Yine 180 derece.
O halde 180 dereceden bu açıyı çıkarırsak Bu ikisini elde ediyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Demek ki bu iki açı birbirine eşittir.
Evet.
Değil mi?
Hocam ne yaptınız öyle kağıtsız, kalemsiz ispat?
Oldukça kolay mı?
Benim karnım doydu ya.
Burada zaten
Dinlenelim biraz, epey yorulduk.
Oturalım ya.
Erokay uzaklaşma.
Tamam hocam, ben biraz dolaşıyorum. Aa, kemik var. Hocam, kemik buldum ben. Hocam, bu kemik Miletlilere ait olabilir mi?
<laughs> Yok artık, Thales'e ait. <laughs>
Bana Erokay, Thales'e ait olup olmadığını belirleyemeyiz ama Miletlere ait mi değil mi karbon testi yardımıyla belirlenebilir.
Hocam karbon testi nedir?
Yağmur, bir canlıda karbon 14 izotopu ile karbon 12 izotoplarının oranı sabit. Canlı öldüğü zaman karbon 12 miktarı sabit kalıyor. Yalnız karbon 14 miktarı büyüklüğüyle orantılı olarak azalmaya başlıyor. Hatta şunu da uzun zamandır biliyoruz. Karbon 14 miktarı yanlış hatırlamıyorsam 5715 yılda yarıya iniyor. Canlı öldükten sonra yarıya iniyor. İşte bu bilgiden hareketle biz bir canlının kaç yıl önce yaşadığını belirleyebiliyoruz.
Hocam siz büyüklüğüyle orantılı olarak azalma deyince benim aklıma direkt türev geldi.
Evet, aslında bu söylediğim bilgiden hareketle biz bir diferansiyel denklem oluşturabiliyoruz. Türev biliyorsunuz, diferansiyel denklem dediğimiz şey türev içeren denklemlerdi. Bir diferansiyel denklem oluşturup bu denklemi çözerek biz canlının ne zaman yaşadığını belirleyebiliyoruz. İsterseniz bunu size tahtada anlatayım. Hatta şunu yapabiliriz. Acaba Erokay'ın bulduğu kemik Miletlilerin dönemine ait olması için karbon 14 miktarının ne kadar olması gerekir? Bunu hesaplamaya çalışalım birlikte.
Olur hocam.
O tahtada bunu yapmaya çalışalım.
Tamam hocam.
Evet arkadaşlar, şimdi Erokay'ın bulduğu bu kemiğin Thales'in yaşadığı döneme ait olması için karbon 14 miktarının ne kadar olması gerektiğini hesaplamaya çalışalım. Şimdi Thales hangi dönemde yaşamıştı hatırlıyor muyuz?
Thales milattan önce 624 ile milattan önce 546 yılları arasında yaşamış.
Evet.
Öyle olduğunu düşünürsek 2600 yıl önce yaşamış kabul edebiliriz herhalde.
Evet, 2600 yıl önce yaşadığını kabul edelim o zaman.
Evet.
Onu şuraya not alayım. 2600. Şimdi bu canlının öldüğü anı sıfır anı olarak kabul edip T anındaki karbon 14 miktarını YT ile gösterelim. Zamanın bir fonksiyonu olacak bu. Söylediğim gibi işte bu karbon 14 miktarı büyüklüğüyle orantılı olarak azaldığı için bunu şöyle bir denklemle ifade edebiliriz. Y'nin zamana göre türevi eşittir eksi K Y şeklinde.
Hocam K'nın önüne neden eksi koydunuz?
K Y'nin yani karbon miktarının zamana büyüklüğüyle nasıl değiştiğini gösteriyor.
Azaldı.
Bunun azaldığını göstermek için de eksi K'yı pozitif kabul edelim.
Hı hı.
Eksi K o zaman bu Y giderek büyüklüğüyle orantılı olarak azalmış oluyor.
Azalıyor. Anladım.
Şimdi bu diferansiyel denklemin nasıl çözüldüğünü hatırlıyor musunuz?
Hocam bu diferansiyel denklem değişkenlerine ayrılabilir diferansiyel denklem. Dolayısıyla y'yi eşitliğin sol tarafına, dt'yi de eşitliğin sağ tarafına atıp da integrali alırsak kolayca çözebiliriz herhalde.
Doğru, doğru Emir. Ama bunun için integrale gerek yok. Şöyle de yapabiliriz. Şimdi burada neyi görüyoruz? Y'nin türevi kendisinin bir katı. Şunu hatırlıyor musunuz? Türevi kendisine eşit olan. Önce türevi kendisine eşit olanı sorayım. Türevi kendisine eşit olan fonksiyonlar nasıl fonksiyonlardır?
Üstel fonksiyon. E üzeri x.
İşte E üzeri x. Yani burada değişken t olduğu için E üzeri t diyelim.
X şekli. E üzeri t. Evet.
Türevi kendisine eşit E üzeri t. Başka var mı?
0 var hocam.
Sıfır
Sıfır fonksiyonu var hocam bir
Evet,
fonksiyonu var.
de.
sıfırı da içerecek şekilde hem üstel hem sıfırı da içerecek şekilde genel bir fonksiyon ailesi söyleyebilir miyiz?
Şey diyebiliriz hocam. C çarpı E üzeri t olabilir.
Evet, evet. C, E üzeri T şeklindeki fonksiyonların türevleri kendisine eşit değil mi?
T. Evet.
Şimdi Kendisine eşit değil de kendisinin bir katına eşitse bu durumda nasıl olur?
Eksi KT olduğu için.
Burada eksi k katına eşit.
Ha.
Türevi kendisinin eksi k katına eşit olan fonksiyonu yazmak istersek o zaman ne olacak?
C
Eksi K yukarı
Buraya eksi k
Eksi t olur.
eksi
Evet.
Eksi k pardon.
gelecek değil mi? O zaman eksi k t.
T.
Evet. Hiç işlem yapmadan bu eşitliği sağlayan fonksiyonları hemen yazdık.
Oh.
Y'mizi bulduk.
Y, t. Şimdi burada yalnız bu fonksiyon ailesi c herhangi bir sayı olabilir. K'yı bilmiyoruz.
Hı hı.
Şimdi acaba bunları belirleyebilir miyiz? Şimdi ona bakalım. Şimdi sıfır anındaki, yani canlının öldüğü andaki karbon 14 miktarını Y0'la gösterirsek, yani Y0 ne olacak?
Y 0.
Y
T 0.
T eşit 0 için.
T eşittir 0 için Y0 yazacağız.
Y0 olur.
Onu şimdi burada kullanırsak, yani T yerine 0 yazarsak ne olacak?
Yerine koy.
Y0 eşittir C E
C çarpı
Çarpı
eksi K çarpı 0.
0.
0.
E üzeri 0
1.
1
1.
1.
olacak.
O halde bu C eşit değil mi?
Evet.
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 Yani demek ki C Y0 yani Y0'a eşit. O halde şimdi
Denklemi istersen tekrar yazalım.
yazalım mı?
Bu haliyle.
Fonksiyonu.
Evet.
Fonksiyonu şöyle yazalım.
Denklem dedim ben de.
Y t eşittir Y0 E üzeri
Eksi K T.
eksi K T.
T.
Evet.
Şimdi başka ne biliyoruz bu fonksiyonla ilgili?
Yarılanma ömrü.
Evet.
Karbon atomunun.
Yarılanma ömrü, karbon 14'ün yarılanma yılı ne kadardı? Söylemiştim.
Evet hocam
Hatırlıyor musun?
5715.
5715.
5715.
715.
Şimdi o bilgiyi kullanalım. Oradan şunu söyleyebiliriz. Başlangıç anında Y sıfırdı.
O zaman yarılanınca
T yerine 5715 yazdığımızda bu Y0 bölü 2'ye eşit olacak değil mi?
2. 2. Evet.
Başlangıçtaki miktarın yarısı yani.
Evet. O zaman Y0 bölü 2 eşittir Y0 E üzeri eksi K çarpı
5700.
5710.
15.
15. Şimdi Y sıfırları sadeleştirirsek biz buradan efendim.
Hocam burada y sıfırların sıfırdan farklı olduğunu bildiğimiz için sadeleştiriyoruz değil mi?
Evet, tabii Y0 başlangıçtaki karbon miktarı.
Belli bir miktar oluyor.
Ha, evet.
Evet. Şimdi ne oldu? Geriye ne kaldı? 1 bölü 2 eşittir E üzeri
1 bölü 2.
Eksi
eksi K çarpı 5715.
1.
K'yı bulmak istiyoruz. O halde her iki tarafın logaritmasını alırsak bunu yapabiliriz.
Logaritma.
Hesap makinesi kimde vardı?
Evet, hesap makinesine ihtiyacımız
Bende vardı hocam.
Evet.
olacak. Yağmur sen hazırla istersen. Ln 1 bölü 2 eşittir. Bu tarafın logaritmasını aldığımız zaman ne olacak?
Ln logaritma.
Eksi K çarpı
7, 15.
15.
5715. Şimdi şunu hatırlayalım. Ln 1 bölü 2 nasıl hesaplayacağız bunu?
2 üzeri eksi 1'dir.
2 üzeri eksi 1, evet.
2 üzeri eksi 1 yazalım.
Evet.
Veya ln1 eksi ln2 de
Eksiyi de başa atalım.
Ln 1 eksi 2 oluyor.
derim. Değil.
Onu da diyebiliriz. Evet.
ln1 0 olduğu için.
2 üzeri eksi 1.
Sayının üstü boşa geçiyordu.
Başa atalım.
Eksi ln 2 olacak o zaman değil mi?
Evet.
Evet.
Eksi ln 2 eşittir. Eksi K çarpı
Çarp.
7.
5715. Ln
Eksiler gider.
Ben hesaplayayım hocam.
2 kaç Yağmur bakalım. Şu eksileri de sadeleştirebiliriz.
Sadece ln 2.
Evet. Hocam ln2 yaklaşık olarak 0.693 çıkıyor.
0 yaklaşık herhalde değil mi?
Yaklaşık olarak evet.
93.
93.
693. Evet.
Eşittir.
Bunu o zaman 5715'e bölersek K'yı bulacağız değil mi?
Hı hı.
5715 yaklaşık olarak K
Değil.
Hocam yaklaşık olarak 0.30121 çıkıyor.
buna eşit. Bu kaç? 0, 3, 0,
120.
30121.
121.
Evet.
Güzel.
Evet. O zaman bu K değerini de burada yerine yazalım. Eksi 0,
0, 0
0, 0, 0, 121 T.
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 T. T biraz daha belirgin yapalım. Şimdi burada biraz yer açayım arkadaşlar. Buradan devam edelim.
Evet. Şimdi biz neyi bulmak istiyoruz? Bu kemiğin
Miletlilere ait olup olmadığını.
Milet Thales'in dönemine ait olması için
Evet.
karbon 14 miktarının ne olması gerektiğini bulmak istiyoruz. Şimdi 2600 yıl önceden bahsediyoruz. Onun için 2600 yıl geçtiğini düşünürsek T yerine 2600 yazacağız ve bunun başlangıçtaki karbon 14 miktarının oranını hesaplamaya çalışacağız. Yani bu oran R ise R çarpı Y0 eşittir Y0 E üzeri eksi 0 3 0 121, T'yi de
R değil.
2010.
2600 aldık. Evet, Y0'ları sadeleştirirsek bu oranın ne olması gerektiğini artık hemen bulabiliriz.
Ben hesaplayayım mı?
R eşittir E üzeri eksi 0 3 0 121 çarpı 2600. Önce 2600 ile bu sayıyı çarpalım. Sonra da üstlerini alacağız.
Eksilisinin tabii ki.
Evet, eksilisini.
Hocam R'de yaklaşık %73 çıktı.
Evet. R yaklaşık olarak şöyle yazalım bunu da %73. Demek ki bu kemiğin Miletlerin Thales'in dönemine ait olması için şu andaki karbon 14 miktarının başlangıçtaki öldüğü andaki miktara göre %73 oranında olması lazım. Değil mi?
Evet.
Evet.
Yani %27 azalmış olması gerekiyor.
Buna ulaşmış oluyor. %27 azalmış olması gerekiyor.
Gerekiyor.
Hocam ben çok merak ettim bu kemik. Miletlilere mi ait? Karbon testi yaptıralım en iyisi.
Tamam, evet, yaptıralım.
Değil mi hocam? Yaptıralım ya.